Sizlerle birlikte e, Griat Elmir ve Griat El, Elmir'le birlikte oyun oynuyoruz. Onlar beni duyamıyor şimdi videoda olduğumu. Şimdi bunu kanalıma koyacağım, <laughs> şaşıracaklar. Şöyle kaçalım. Bugün e, zorluk çılgında oynuyoruz. Hemen şunu bir Allah öleceğim. Bugünkü amacımız sıfır yapmak. Şimdi e, zaten Elmir'lere söyleyeceğim video çektiğimiz bu maç bitsin. Evet. Oyun çıldırttı şu anda robotu. Boss'u. Oha. Oha. Lan! Bunu ben nasıl öldüreyim? Ya kaç ya. Ya Allah'ım ya Rabbim. Elmir sen bu öldürürsün hadi be. Lan hadi be. O kadar Griat Elmir dedik sana. Sıfır ölme yaşayacağım bugün. Lan oha. Kaç korkak Elmir kaçıyor. Bir tane vursan olacak ki. Kanım mı yetilecek? Allah Allah. Bu arada arkadaşlar Roblox videomu izlemediyseniz şu anda e, benim kanalıma gidip hepsi bütün Minecraft videolarımı, Roblox videolarımı izleyebilirsiniz. Şöyle. Aman. Aman dondu. Kaç. Oy iyi kaçtık. Oh my god bro. Oh my god bro. What the fuck bro? Oha. Son anda Samir doğdu bu arada da. Boss'u öldürme. Samir hadi. O Elmir içinden geçti. Ha, iyi. Oh my god bro. Oh nasıl şöyle. Onun ulti doldu. Hadi ultisi doldu. Benim bunu ıı, kafasını oyalamamız lazım da. Elmirler şu anda beni duymuyor. Ben kendi evimdeyim. Onlar da kendi evinde. O yüzden birbirimizi duymuyoruz. Oh my god. Öleceğim hadi. İçine çekti ya. Hadi Elmir başarırsın. Hadi Elmir. Griat Elmir ölmez. Bu savaş bitmez. Hadi. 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 Bak sen ölürsen ben de öleceğim. Son anda doğdum lan. Oğlum son anda doğdum lan. Oğlum sen kimsin ulan? Sen bittin ulan. Oğlum neden öldünüz? Ben oynayamıyorum ki bununla. Neyse öldürmeye çalışacağım. Oh my, oh my god. Sonunda be.
Hadi. Ya hadi Elmir hadi. Korkak gibi kaçtı ama iyi beynin çalışıyor. Hadi. Hadi Samir'de. Hadi. Bak hadi. Allah sizin cezanızı. Şöyle söyleyelim hemen. Şöyle arayalım Elmir'i. Şöyle Elmir'i arayalım. Şöyle ben size numaraları göstermeyeceğim. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Benim beynim yandı. Bu ne?
Back on the grind.
Bana Akıncı boyu seçiyor. Hemen yazalım bunları da. Şöyle. Keşke onların mikrofonu olaydı. Şöyle. Hadi. Ya Kral Samir.
I could do this if I wanted to.
Lan neden çıktı sen Elmi? Allah'ım. Evet arkadaşlar. Ya tamam işte kabul et. Ha. Şu çakalı görüyorsunuz mu çakalı? Hani kasılacaktık? Bot mu neden açıyorsun sen zaten? Ya. Hadi Daryl seçim, hadi dalıyoruz oğlum. Bir dakika şunları tamir et. Oh my god bro. Hadi. Hazıra basmışlar zaten. Of. Oy, Jake. İkimiz de Jake'i seçmişiz. Jake'i açmış mıyız ya? Yeni hesabımda. Oğlum bitti mi lan sen? Al Samir. Aman Samir al. E birbirlerini görüyorlar ki onlar onda. O zaman. Oğlum bitti mi lan sen? Oğlum bitti mi lan sen? İşte bu. Lan ne yapıyorsun? Neden önüne geçiyorsun kaleye? Ve Griat Elmir gol attı. İşte bu. Hemen dövelim onu. Yallah abim yallah. Güllersin de ballar. Abi işimiz bitti. Lan kardeşim. İşte bu be. İşte bu be. Kesin yıldız oyuncu benim ve benim. Oh my god bro. Ay, hemen knockout'u seçiyor. Gördünüz mü? Çakal. Görüyor ki kaybediyor, direkt oyunu değiştiriyor. Kazanırız. Benim taktiğim var orada. Hazır bas. Korkak.
Ayda. İşte o bot gıcıgı geldi. Neyse sıkıntı yok. No problem. Olmadı bu. Abi pusu kurmuş. Abi sekiz bitle pusu kurmuş. Abi. Abi öldüm. Neyse. Let's go Brawl Stars. Let's go Brawl Stars. Bu ne işe yarıyordu ki unuttum ben. Samir Allah senin cezanı. Oynamayı bilmiyorsun daha. Olmadı bu, gerçekten olmadı. Elmin şöyle durdu. Yani çaktırmadan atayım. Yes! Hadi bot! Hadi bot! Adamsın bot be! Let's go Brawl Stars. Let's go Brawl Stars. Oh no! Ya o ultiyi atmasaydı var ya. Neyse. Neyse sinirlenelim artık. Sinirlenelim! Oğlum sinirlendirdiniz lan beni. Oğlum son kuvvetimi açıyorum lan. Abi kaç. Son kuvveti açtım. Enayi. E kanka sen oynamayı biliyor musun abi? Al bot işte öldürecek. Arkadaşlar gülmeyin çünkü sekiz bit. sekiz bit herkes vurur. Zaten Elmir öldürdü. Lan dislike atma. Onu oyundan çıkarma. Alıp başıma giderim ha.
The box goes boom!
Şöyle basalım. Şimdi ayvayı yedin ulan. Hadi. Hadi. Yes be. İşim bitti Samir, kime like atıyor? Pardon. Ben artık taktiklerimi yemiyor çakam. O vurdum. Vuramadım. Galatasaray lengi yapıyorsun kaçım. Abi öldüm. Olmak olsa. <gasps> Yes be Samir'im be, son anda beni kurtardı. Şöyle hava atalım Samir Şişko'ya. Bak taktiklerimi yemiyor artık. Artık biliyor ki oradan atlayacağım, atlayacağımı zaten. Öldüm. Samir dayan. Samir dayan koçum. Samir dayan koçum. Lan dislike atma bana. Allah Allah. Keşke ne kalktı. Samir kaybedecek ki.
Elmir. Allah'ım ya Rabbim kanka uçsana. Benim taktiğimi yapacak. Ben dislike atma. <clears throat> Ondan kurtarmıştı Samir beni az önce arkadaşlar. Ya ölmez, ölsene hadi, zaten öleceğim. İzliyor bir de çakal. Yeme bak. Sakın inanma Samir, sakın inanma. Sakın inanma, öldürmek istiyor seni. Sakın inanma. Sakın inanma. Ben bu zamana kadar bana bile koymuyor. Odur be. Odur be Samir şimdi. Odur be.
El Primo is here.
Şöyle tuşunu seçelim. Elmir bunu görünce şok olacak eminim ben. Hadi bas. Etkinliklerden bak. Kesin başka bir şey değiştirecek etkinliklerden. Ne dedim ben size? Ben bu çocuğu tanıyorum ya. Ben bu çocuğu tanıyorum. Allah Allah. Şimdi ben detay seçeyim, onu da görsün. Ayda. Şu Brock beni çok sinirlendiriyor. Sen git, ben geleceğim. Bensiz bir şey yapamıyor mu korkak? Onun ultisini harcasak hiçbir şey yapamaz. Zayıflayacak. Orada değil, orada değil. Diğer tarafta. Bak onları zayıflatalım işte. Onlar güçlü vuruyor. Oğlum senin ben Brock'u açanı. Sana o Brock'u açtım. Açan var ya, yanlışlık yaptı. Ay ay veririm ha sana. Aray.
First takedown.
Yes be. Öldürdüm. Şöyle olmadı sanırsam. Evet hayır oynuyoruz galiba. Hayır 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 öldürdüm. Öldürdüm. Köşeye sıkıştı. El Samir yo ben öldürdüm. Aynen ben. Great Elmir. Abi kaç. Lan abi ne yapıyor? Odur be Samir'im be. Al sana ayımdan attım. Ayı ayı bu. Kolum kolum. Abi kaçın. O kalkanı gidince direkt ben saldıracağım. He ne oldu öyle teslim olursun işte çakal. Ha teslim olmuş.
Ne, ne oldu? Şöyle tekrar ayağıma atayım, canını yenilensin. Hadi. Hadi Ayşko. Ben öldürdüm. Öldürürüm. Çektim. Kayınçım. Ne oldu Paşinyan? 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 Arkadaşlar birimizden bir tanesini öldürebilmiş. O da Samir. Yes be! Dur, ayağım ağrıdı. Dur. Sinirden. Oğlum bittin lan sen. Samir öldürdü be. Ben sıfır öldüm. Samir de bir kere öldü. Benim yıldız oyuncu. Sigma bakın. Bakın Sigma arkadaşlar. Şöyle. Ya Allah. Şöyle artık kamerayla oynayacağım. Çünkü Brawl Stars'ta değiliz. Şöyle hiç kimse hazıra basmamış. Bittin. Samir'e can vereceğim ben. Bak hemen çakal nasıl hazıra basmıyor. Poco'yu durunca tabii. O başka. Sen ben sana can veriyorum sen. Ayvanı yedik oğlum. Bakın. Bir dakika. Bir dakika. Heh. Hadi hadi hadi. Allah'a şükür nakaftayız, yoksa işimiz bitmişti. Abi. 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 Şöyle kendime can atayım. Abi. Abi ben üçünü de nasıl öldüreyim? Sami de hemencecik ölüyor. Arkadaşlar parmağım değerse özür dilerim. <laughs> Oyunu öyle oynuyorum. Şöyle can. Hadi birini öldürdüm. Hadi. Ya. O botlar olmasa Elmir'i böyle yapmıştık. Böyle. Samir bak. Beni sinirlendirme. Oğlum senin işin bitti oğlum. Öldüm. Hemencecik öldüm. Bir dakika arkadaşlar, sizi rahatsız etmeyeyim o kamerayla. Bakın şu Samir ne kadar noob arkadaşlar. Bakın şu Samir'e ne kadar noob. Ama oraya kaçma. Şu Samir'e bak. Ne kadar noob. on beş dakika geçmiyor ölüyor. Nakavt başka. Bakın şu Samir'e. Korkak saklanıyor orada. Dur lan orada. Hmm.
Hayda. Öldü. Erkeksinse üç botu oynama. Erkeksense teke tek gelin lan. Erkeksense teke tek gelin. Tam şu an pende ne işe yarayacak? Kesin bir yerde. Elmir zaten ölmüş ki. Peti kalmış sadece. Hadi Samir. Hadi Samir. Hadi. Lan neden yakınına gidiyorsun onu? Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Arkadaşlık tarihi. Poyraz Yusuf. Reddedelim bunu. Oğlum işiniz bitti. Bunu bana yapmayacaksınız ama sen kendiniz kaşındınız. Kendiniz kaşındınız. Oğlum kendiniz kaşındınız. Ben hiçbir şey demiyorum başka. Kendiniz kaşındınız abi. Kendiniz kaşındınız. İlla dediniz ki ben bu karakteri seçeyim. Fıtı fıtı fıtı. Abi. Abi kaç. Abi öldüm. Ultim doldu Samir. Ultim doldu. Elmir de hemencecik öldü. Ne oldu Elmir bugün sana? Zayıf mı oynuyor bizden yana anlamıyorum. Oğlum ultim doldu Elmir. İşim bitti senin. Hemen geldikleri anda kafalarına bu mermileri geçireceğim. Samir öldürmüyor onu. Aferin Samir'e. Şu ya. Pem'e ölmüştüm az önce. Umarım gene ölmem. Abi öldüm. Ya bunun taşlar beni... Neyse ultim doldu gene. Ya ne vuruyor? Sen de öldün. Direkt geldikleri anladı. Saniyesinde öldürdüm. Pem öldü. Pem öldürdüm. Elmir de Elmir'i. <laughs> Samir'i de Elmir'i. Griyatlar kazandı oğlum. Kral Samir değil, Griyat Samir oğlum. Müziği çok iyi ya bunun. Oh my god bro. Bunu seçiyorum. Arkadaşlar bunu bu arada kanalıma atacağım. Bazı videolarımı atıyorum. Direkt galerimden siliyorum. Çünkü çok sıkıcı oluyor. Arada da küfür ediyorum çok. Annem kızar diye atmıyorum o videoları. Ya al işte Samir ya. Üç botunu aç. Ya neden hile yapıyor? Dakika bir gol bir üç. Dakika bir gol bir üç. Kaleyi koruyayım. E tutmuştu.
Samir de kesin orada ağlıyor. İki metre bekleme. Sağ ol Elmir, sağ ol. Bu iyiliğimi asla unutmayacağım kardeşim. Lan bittiler ya. Ya.
Let your spirit soar.
Bir dakika bakacağım ben abi. Kesin gibi sorulur. O bir defa tek. Ama Samir yeni karakterler açmış.
I am guided by the spirits.
O benim. O benim. Samir kafasını oyalı onun. Oyalı attım golü. Kafayı yedim. Aa, elimi vurdum.
Peace.
Benim. Kesin bir yerde pusuyor.
Our I am one.
Ya! Bu taktiği herkes yapamaz. Bazı kişilerin hakkı.
I am guided by the spirits.
Benim. Benim. Bu şey. Benim.
Our there is no end.
Ultim doldu Samişko. Hadi Samir önünü kestin.
We must fight for peace.
Bu benim. Bu benim. Bu senin. Oğlum sen benim. Abi sinirlendi. Abi sinirlendi.
I am one.
Abi çok yakın diyor. Oy. Ne kadar yakın.
I fight for my ancestors.
Ben neden böyle bir hata yaptım? Kesin alacak. Almadı. İyi, oh my god bro. Odur be Samişkom. Odur be Samişkom. Böyle şey yaparsın işte, tekmeyi koyarsın. Benim boyum olsa da bir elli, seni kaldırırım yukarı bir elli. Elmir'in hasiyetine bakın arkadaşlar. Ben çıktım. Bak çıktım. Bak şu anda geldi ya. O ilk defa yapmadılar lan. Abi. Galiba son anda ben çıkmışım o yüzden. Bir de baktılar ki Elnur yok. Acaba nerede Elnur? Aa, Elnur nereye kayboldu ya diye şaşırıyorlar. Aa, Elnur nereye kayboldu? Ya Elnur nereye kayboldu ya? Püh. Hadi Elnur nereye kayboldu diye ağlıyor.
Kardeşim. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranı sağda bir sonunda iki tane video çıktı. Bu videoyu şu anda Elmir'in kanalına atıyorum. Pardon, kendi kanalıma, bay bay.